Arı sokması deyip geçmeyin. Özellikle yaz aylarında sık karşılaşılan bu durum kalp krizine kadar gidebiliyor. Tıp dünyası buna Kounis sendromu diyor. Uzmanlar ise arı soktuktan sonra vücudunuzun verdiği sinyalleri ve tepkileri takip edin diye uyarıyor.
Bir şey ısırdığında tüm vücudum kabarıyor.
Alerjim var, o yüzden korkuyorum.
Bir yaz günü ve bir arı sokması basit bir olay gibi görünüyor ancak bazıları için ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. Tıpkı Hintli milyarder Sunjay Kapur'un yaşadığı gibi arı sokmasının ardından fenalaştı, hayatını kaybetti.
Kounis sendromu dediğimiz bir durum var. Bu kalp krizine sebebiyet verebilir.
Çünkü arı sokması sonrası zehrine karşı gelişen alerjik reaksiyon ani ölümlere neden oluyor.
Arı soktuğu zaman vücut bir reaksiyon gösteriyor. Buna bağlı oluşan işte kalpteki spazm dediğimiz damarın büzüşmesi ve pıhtılaşmanın oluşması. Bu da tabii ki kalp krizine sebebiyet veriyor. Alerjiniz olmasa dahi bir kalp krizine sebebiyet verebilir. Çünkü arıyı zehrine karşı bir test yapamıyoruz.
Uzmanlar uyarıyor. Arı sokması sonrası vücudunuza gelen sinyalleri sakın hafife almayın. Göğüs ağrısı, çarpıntı, baygınlık durumunda mutlaka bir uzmana başvurun.
Biraz korkuyorum tabii ki.
Peki ya o korku sizi direksiyon başındayken yakalarsa? Rize'de tam da bu yaşandı. Seyir halindeki otomobile bir arı girdi. Sürücü paniğe kapıldı. İki kişi hayatını kaybetti.
Panik olmamak, sakin bir şekilde davranıp arıyı mantıklı bir şekilde yanımızdan uzaklaştırmamız gerekiyor.
Ve aşırı tepki vermeyin, arıdan kaçmayın.
Duracağız. Hiçbir hareket etmeyeceğiz. Kaçmayacağız. Sonra arı kendiliğinden gidecek mi acaba?
Aşırı tepki verdiğimizde yine arı da buna karşı bir reaksiyon verip tam tersine saldırıya geçebilir.
Yeşil alanlarda vakit geçirecekseniz çiçek kokulu parfümlerden uzak durun. Uzun kollu kıyafetler tercih edin.